Aydın'ın AK Parti yönetimindeki Bozdoğan İlçe Belediyesi, borçlu devraldığı belediyeyi uyguladığı stratejik yatırımlar ve tasarruf politikaları ile dikkat çeken belediye haline getirdi. Yapılan projelerle her geçen gün büyüyen hizmetler vatandaşların da beğenisini kazanmaya devam ediyor.
Şu anda Bozdoğan Yarı Olimpik Yüzme Havuzu'ndayız. Bozdoğan Belediyesi'nin yapmış olduğu projeler yerlerinde inceleniyor. Yüzme havuzunun müteahhitinden görüş ve değerlendirmeler alacağız. Merhabalar, hayırlı olsun. Bizlere görüş ve değerlendirmelerinizi iletir misiniz?
Tabii ki alanımız yaklaşık 2,5 dönüm arazi üzerine kurmuş olduğumuz 1200 metrekarelik kapalı alanda oluşturduğumuz tip projelerimizden kapalı yarı olimpik yüzme havuzumuz. Spor Toto Teşkilatı ile Bozdoğan Belediyesi'nin ortak yapımı olan buradaki süreçte biz şu anda inşaatımızın 75. günündeyiz. Bu süreçte Türkiye'deki en hızlı ilerleyen ve neredeyse %50'sini tamamlamış olduğumuz bir yapıya sahibiz. Buradan da görüldüğü gibi sistemin altyapıları tamamlandı, kaba inşaatımız da sona gelindi. Allah nasip ederse yılbaşına varmadan da belediyemize teslim etmiş olacağız kapalı yüzme havuzumuzu.
Sayın Vekilim, Bozdoğan Belediyesi'nin yapmış olduğu projeleri yerlerinde inceliyorsunuz. Bizlere görüş ve düşüncelerinizi iletir misiniz?
Evet. Şimdi burada bir kere Bozdoğan çok şanslı. Neden? Hem yerel hem de genelin bir olduğu, aynı yöne baktığı, Cumhur İttifakı'nın olduğu bir şehrimiz burası. Burada yapılan yatırımlar çok hızlı bir şekilde de gidiyor. Allah'tan da müteahhitimiz de hakikaten çok bu konuda hem güçlü hem de işini bilen bir yapıda çalışıyorlar. Ben burada teşekkür ediyorum kendilerine. Tabii ülke şartları, dünya şartları çok farklı. Şu anda işte bizim maalesef karşı mahallenin işte ülke battı, şu oldu, buldu dediği halde biz şehrimizin bütün ilçelerinde, Türkiye'nin bütün il ve ilçelerinde adeta şantiyeleri hızlı bir şekilde çalıştırmaya devam ediyoruz. Burada hem yerelin hem de genelin bir projeleri bir anda bir ayakta gidiyor. Tabii burada Cumhur İttifakı'nın desteği çok önemli, belediye başkanımızın desteği çok önemli, yerel siyasetçilerimizin desteği çok önemli. Şimdi sabah itibariyle Bozdoğan'da ilk önce hastanemizi ziyaret ettik. Daha önceden hedeflediğimiz noktalara hastanemizde, zaten hastanemizin açılışını yapmış idik ama hastanenin özel bir hastane olması, yani bağlı bir Nazilli'ye bağlı olmadan çalışabilmesiyle ilgili bir çalışmamız vardı. İnşallah 1 Ekim'de onu nihai sonucuna vardırmış olacağız. Yani bağımsız bir devlet hastanemize kavuşuyor Bozdoğan. Akabinde diyalizle ilgili yatırımlarımız ve diyalizle ilgili alınan ruhsatlar vardı. Bununla ilgili de hızlı bir şekilde diyaliz alanımız ayrılmış durumda. Bundan sonra da inşallah doktor kadrolarının gelmesiyle orada hızlı bir şekilde hayat devam edecek.
Bozdoğan çok büyük bir coğrafya. Söke'den sonra en büyük coğrafya. Dağınık bir coğrafya. Tabii burada hizmet verebilmek yerel yönetimler olarak çok kolay bir iş değil. Ama bunu arkadaşlarımız burada başarıyor. Tabii merkezi hükümet olarak da Ankara'dan bizden talep ettikleri neyse onu yerine getirmeye çalışıyoruz. Akabinde okulumuza gittik, meslek okulumuza gittik. Meslek okulları ülke için çok önemli noktaya şu anda gelmiş durumda. Özellikle bakanımız bu konuda çok üstünde hassas duruyor. Mesleki öğretimi, yani çocukların, gençlerin yarın iş kaygısı olmadan kollarına altın bilezik takabileceği mekanlar burası. Bunların iyi çalışması gerekiyor. Bununla ilgili şanssız bir dönem yine dünyadaki salgın pandemiden dolayı, ekonomik şartların değişmesinden dolayı bir türlü ihalelere müteahhitin girmeyişi veya giren müteahhitlerin sonradan vazgeçmesi sebebiyle orada bir geri kaldık ama inşallah çok hızlı bir şekilde orayı da halledeceğiz. O da ciddi bir yatırım. 24 derslik atölyeleri olan, kapalı spor salonu olan güzel büyük bir alan. 9610 dönüm arazi. Onu da inşallah çok yakın zamanda adımını atacağız. Belediye başkanımızın yapmış olduğu parkı az önce gezdik. O da orada barası bu saatlerde dahi çocuklar cıvıl cıvıl orada. O da çok güzel bir yatırım. Akabinde buraya geldik. Bu yüzme havuzu da müteahhit arkadaşımız da bahsetti. Çok hızlı bir şekilde bu duruma geldi. Ve ben de az hasbelkader inşaattan anlayan bir şeyim var, yapım var. Temiz de bir işçilik var burada gördüğüm kadarıyla. Onlara ben teşekkür ediyorum. İnşallah ne gün ne zaman teslim ediyoruz demiştiniz. Yılbaşına kadar teslim olacak.
Yılbaşına kadar teslim edeceğiz inşallah Sayın Bakanım.
Yani Bozdoğan'ımız kapalı bir yüzme havuzuna da hem gençlerimizin faydalanacağı hem çocuklarımızın faydalanacağı bir alana kavuşmuş olacak.
Başkanım, yapmış olduğunuz ziyaretlerle ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Sayın Vekilim sağ olsunlar bugün öğleden sonra Bozdoğan'a ayırdı. Değişik yapmakta olduğumuz, yapılan, inşaatı devam eden genel iktidarın ya da biz belediyenin imkanlarıyla yapılmakta olan inşaatları dolaşıyoruz. Yerinde görüyoruz. Sağ olsunlar Sayın Gençlik Spor Bakanımızın, vekillerimizin desteğiyle biz Bozdoğan'da 10 tane halı saha bitmek üzere. Biraz sonra gideceğiz. Gençlik Merkezi inşaatı, Yer Olimpik Kapalı Yüzme Havuzu inşaatımız devam ediyor. Bunun yanında gene Çevre Şehircilik Bakanımız, Kurum Bakanımın vermiş olduğu destekle Fatih Parkı'na biraz uzun sürdü yapması ama Fatih Parkı da bitmiş durumda. Önümüzdeki zaten çocuklar bu saatlerde bile dolu. Ben akşam üzeri böyle belediyeden çıkıp yorgunluk basınca maksusdan arabayla oradan geçiyorum. Böyle 80-100 tane çocuğun
Yürünüyor mu sen başkan? Arabayla mı geziyorsun?
<laughs> aileleriyle orada cıvıl cıvıl o parkın olması benim yorgunluğumu attırıyor.
O yorgunluk kalmıyor bende. Yatırımlarımız devam ediyor. Yani dünyanın işte pandemiden, enerji krizinden, o gelişmiş ülkelerin, Avrupa'daki ülkelerin elektriği bulamazlarken, kışın ısınmaya düşünürlerken bizim Türkiye'de işte Aydın ilinin Bozdoğan ilçesinde sırf Spor Toto ile yaptığımız protokolle de 27 milyonluk bir yatırım yapıyoruz. Artık Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin, hükümetimizin, Cumhurbaşkanı önderliğimizde dünyanın krizinde biz Bozdoğan'a 40 yıldır işte yüzme havuzu muhabbeti vardı. Bunu gerçekleştirmek üzereyiz. Problem de yok. Müteahhitimiz de sağ olsun canla başla hiç durmadan, durdurak vermeden çalışıyorlar. Müteahhitimizden, uslu başlarından, işçilerinden hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Biz belediye olarak daha başka yatırımlarımız var. Biraz sonra Sayın Vekilimi de oralara götüreceğiz, göstereceğiz. Devam ediyor. Tabii güncel bir konu var, toki. Yani biz Bozdoğan'da işte 196 konut, 2 tane kapıcı dairesi, 3 tane ticari alan ihalesi yapıldı. Önümüzdeki müracaatlar da başladı. Tabii bu TOKİ'ye Bozdoğan'ı getirmek kolay olmadı. Bizim çok fazla böyle hazine arazisi ya da belediyeye ait arazimiz yoktu. Bayağı tantanalı oldu. Uğraşanlar oldu. Olmayacakmış, gelmeyecekmiş diye daha 3 gün önce varıncaya kadar olumsuz konuşan, inanmayan, hayal bile edemeyecek pozisyonda olan insanlarımız var. Onlar biz biliyoruz. Bozdoğan da biliyor onları. Ama Bozdoğan'da toki geldi, müracaatlar başladı. Bunu da yüksek sesle haykırarak da söylemek isterim. Çünkü daha önceki süreçlerde bayağı mücadele anlıyorlar benim ne demek istediğimi. Bozdoğanlar biliyor. Bozdoğan'a aşağı yukarı 200 tane konut hazır. Bunun yanında biz belediye olarak 68 tane temizlik işleri, Soğuk Hava Gençlik Parkı'nın karşısındaki yere 68 tane projeleri bitti. Mimarisi, statiği bitti. Önümüzdeki günlerde onun da açıklamasına, ilanını çıkacağız. Belediye olarak yapacağız. Bozdoğanlara 68 tane konut, altları dükkan. Belediye olarak da onlara yapacağız. Bozdoğan'da işte konut fiyatları yüksekti. Herhalde hak ettiği gerçek reel değerini bulur tahminim. Biz hizmet için bu makamlara talip olduk. Vatandaşımız da bize uygun gördü, münasip gördü.
Biz de Bozdoğan'ı hangi şartlarda olursa olsun hizmet etmek için var gücümüzü çalışıyoruz. GES projemizle ilgili de finansman çalışmalarımız sayın vekillerimin sayesinde finansman çalışmalarımız da devam ediyor. Finansmanını hallettiğimiz anda güneş enerjisi yatırımımızda devam ediyoruz. Ayrıca Akçay kenarında kilitli parke taşı, çakıl eleme kırma, hazır beton tesisimizin yapım çalışmaları da devam ediyor. Biraz sonra da oraya gideceğiz. Çok da bunu şimdiye kadar dillendirmedik. Yani bir yapalım, çalışmayı başlatalım diye fazla dillendirmedik ama önümüzdeki günlerde onun da açılışını yapacağız Allah'ın izniyle.